Herkese merhaba. Bugün YouTube kanalımda farklı bir konuyu çok özel iki isimle birlikte ele alacağız. Bugün İstanbul'u konuşacağız. İstanbul'un tarihini, kültürünü insanlara tanıtmak için harika turlar düzenleyen iki ismi misafir edeceğiz. Çok sevgili Saffet Emre Tonguç ve Serda Büyükkoyuncu bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz.
Valla keyfimiz çok yerinde çünkü ayağımızın tozuyla geldik. Biz Serda'yla her sene dünyanın çok farklı e, köşelerine turlar yapıyoruz. Benim toplamda yüz kırk yedi ülke oldu gittiğim ve e, her sene gitmek istediğimiz, bizi motive edecek, aynı zamanda misafirlerimizin de keyif alacağı yerleri seçmeye özen gösteriyoruz. E, daha yeni Strasbourg, Colmar, Luzern, e, Basel e, turundan e, döndük. Ben birkaç gün sonra e, Krakow'a gidiyorum. E, dolayısıyla dünyayı keşfetmek bize apayrı bir vizyon kazandırıyor. Aynı sizin okulların adları gibi.
<laughs> Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle zaman ayırıp buraya geldiğiniz için, teşrif ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biz komşuyuz Serda Bey'le.
Bizim için çok değerli.
Burada kendisinde çok güzel anaokulları var. Ben ilk geldiğimde, okul açtığımda Bahçeşehir'e çok yakın arkadaşım sizinle tanıştırmıştı on yıl önce. Eurosan anaokullarında çocuğunu okutuyordu ve o vesileyle tanışmıştık.
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
O günden bugüne de devam ediyor dostluğumuz.
Kesinlikle. Zaten her şey bir anaokulcu olmakla çıktı. Çok uzun yıllardır ben bu işi yapıyorum. İlk öğrencilerim galiba otuz beş yaşına falan geldiler şimdi. Çocuklarla beraber ailelerin de evrimlerine tanık oldum. Yıllar geçtikçe Türkiye'de anne babaların daha az okuduğunu, daha çok sosyal medya bağımlısı olduğunu, sosyal medya sayesinde insanların teşhirciler ve röntgenciler diye ikiye ayrıldığını <laughs> ve oradaki birkaç bin karakterlik metinlerin bile bizlere artık uzun gelmeye başladığını görünce bir yerde taşın altına elimizi koymamız gerektiğini düşündük. Çünkü Saffet olağanüstü bir rehber, İstanbul elçisi diyorlar. İstanbul konusunda ondan daha fazla bilgisi olan birisi var mı ben bilmiyorum. Ama işte onun bilgileriyle benim pedagojik yaklaşımımla ve çocuklara kitap okuyan anne babaların bilinçlenmesiyle ortaya çıktı bu fikir.
Evet.
Ve böyle bir kitap serisi çıktı. Çok uzun uzun olacak aslında bu. Çok so- uzun soluklu bir kitap çünkü sekiz yaşla on dört yaş arasındaki çocuklara hitap eden bir seri. Çocuk Serda ve Çocuk Saffet yaşıyorlar bu
Evet.
Şimdi ona dair sorular geliyor size.
maceraları.
<laughs> Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum. Şimdi sevgili izleyenler, Yedi Tepe Yedi Sır isimli bir kitap serisini elimde tutuyorum. Burada Saffet Emre Tonguç ve Serda Büyükkoyuncu'nun yazmış olduğu bu eserde Çocuk Saffet ve Çocuk Serda var ve İstanbul'u geziyorlar. Şimdi öncelikle ben şunu da belirtmek isterim.
İstanbul'da maceralar yaşıyorlar.
Evet, maceralar yaşıyorlar.
<laughs> Heyecanlı, gizemli.
Birbirinden ilginç, heyecanlı maceralar var.
Ee, ben İstanbul'u sizin eşliğinizde Boğaz turuna katılma şansı elde etmiştim eşimle birlikte. Gerçekten bambaşka anlatıyorsunuz. <laughs> Bir de sizinle şöyle bir anım var Saffet Emre Bey. Vizyon Koleji'ni beş yıl önce tamamen devraldıktan sonra okulda öğretmenlerimizin fikirlerini aldığım bir toplantı yaptım. Çok güzel farklı bir etkinlikti. Fiş etkinliği diye balık değişik bir teknik var. Fikirleri çok güzel topladınız. Ondan sonra o fikirleri hayata geçirmeyle ilgili işte adımlar attınız ve o fikiri üreten insanlara da çeşitli hediyeler verdiğiniz. Benim en iyi fikir üreten gruba verdiğim hediye Saffet Emre Tonguç'ta Ayasofya'da bir gece <laughs>
Ay çok
Hmm,
etkinliğiydi.
güzel, çok güzel.
ödül müsün Saffet?
Biz beş sene önce ödül olarak sizin gezinizi verdik ve ekipçe o zaman o grubun liderleriyle, o gruptaki öğretmenlerle o Ayasofya'da o zaman tam camiye dönüşmeden müze zamanında bir geceyi sizle geçirdik. O da bizim için en özel anılardan bir tanesiydi. Bu vesileyle de paylaşmış olayım.
İyi ki paylaştınız. Çok sevindim bunu duyduğuma. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, ben ilkleri çok seviyorum. İşte e, bir sürü ilk e, tura ben imza attım İstanbul'da. Bunlardan bir tanesi Ayasofya'da bir geceydi. Ardından Yerebatan Sarnıcı'nda bir gece geldi. Kariye'de e, bir gece yaptık. Daha sonra e, Efes'ten tutun e, Topkapı Sarayı'na kadar farklı yerlerde gerçekleşti bu turlar. Hatta şimdi yurt dışına açıldık. Mayıs ayından itibaren iki bin yirmi beşte Versay turları da yapacağız. Versay'ı da gece e, açtıracağız.
Aa, çok güzel.
Ve e, İstanbul'la aramda o kadar büyük bir aşk var ki otuz altı kitabımın çoğu e, İstanbul'la ilgili ve biz Serda'yla iki bin on altıda Piri Guide diye bir proje yaptık.
Hı hı.
Ve bu projede benim sesimle adım adım İngilizce ve Türkçe bütün İstanbul'u e, dolaşıyorsunuz. Daha sonra bize e, Türkiye'nin en büyük e, cep telefonu operatörlerinden birinden bir teklif geldi. Dediler ki bunu neden bütün dünyaya yaymıyoruz? Tabii bu çok büyük bir e, proje ki ben e, Türkiye'de ilk Avrupa Rehberi kitabını yazan kişiyim. iki bin sekizde hatta yılın en iyi turizm yayını ödülü almıştı Avrupa'da görecek yüz bir yer. Serda'ya dedim ki ya böyle bir teklif geldi ama benim bunu yapmam mümkün değil. Serda'nın da yazı konusundaki başarılarını biliyorum. Aslında bir bilgisayar mühendisi ve e, ekonometrist ama Serda e, yazıya da çok vakıf e, biri. Ben sana yardımcı olurum dedi ve e, Piri Guide öyle ortaya çıktı, yurt dışı versiyonu. İşte kesinlikle indirsinler.
Bu arada onu da mutlaka indirsinler. Buradan tavsiye edelim.
Yani e,
Çok tavsiye ediyorum ben de.
Onu, onu ben anlatıyorum bir dakika.
bugüne kadar bir buçuk milyon e, insan.
<laughs>
Saffet'in e, sesinden, e, telefon sizin sim kartınızdan dünyanın neresinde, hangi ülkede, hangi şehirde, hangi eserin anıtının önünden geçtiğinizi anlıyor ve e, Saffet'in sesinden orayı dinlemeye başlıyorsunuz. Yolda yürürken önünüze çıkan her binayı Saffet anlatmaya başlıyor. Üstelik bizim ilgi alanlarımızda birazcık Saffet'in üslubuyla, hani vardır ya şu boğaz dedikoduları gibi, saray dedikoduları, işte tapınak dedikoduları, bütün bunları dinleye dinleye bütün şehri yaklaşık dört günde geziyorsunuz.
Evet, çok güzel. <laughs> Evet.
Örneğin Roma'da majör seksen sekiz yer var değil mi?
Evet.
seksen sekiz yerde seksen sekiz ayrı müzik bestelendi. Size dört günde adım adım Saffet Roma'yı gezdiriyor.
Kesinlikle çok güzel bir deneyim oluyor.
Özellikle yalnız başına gezmeyi sevenler için böylesine kıymetli rehberlerin eşliğinde gezmek büyük bir nimet.
Hı hı.
Teknolojiyi de bu anlamda çok güzel kullandığınız için ben teşekkür ediyorum.
Ama burada, e, özellikle bir şey, e, söylememiz gerekiyor Abdülkadir Bey. Çünkü, e, biz baktık ki bir süre sonra bizim turlarımıza gelen kitle belli bir yaşın üzerinde insanlardan oluşmaya başladı. İşte genç kuşakla karşılaşıyoruz. Saffet Bey, Serda Bey, annem sizi çok seviyor, babaannem size bayılıyor falan filan. Dedik ki bizim Z kuşağını da yakalamamız lazım. Ondan sonra gelen kuşakları da yakalamamız lazım. Bu kitaplar böyle ortaya çıktı.
Evet, şimdi de onu soracaktım zaten. Bu kitap nasıl ortaya çıktı ve buradaki emeliniz nedir, arzunuz nedir? Çocuklara İstanbul'u tanıtmak mı? Başka böyle hedeflediğiniz şeyler de var mı bu projeyle alakalı? Oradan da girmiş olalım arzu ederseniz.
Tabii ki. Eee, ya bunu, eee, yazma fikri şöyle ortaya çıktı. Benim turlarda en sık sorduğum sorulardan biri. İstanbul yedi tepeli bir şehir. Peki yedi tepe nerede? Gerçekten de şunu gördük ki insanlar tepeleri bilmiyor. Mesela sorduğumuzda ilk cevap, eee, Çamlıca'ydı. Ondan sonra Esentepe, Gayrettepe, Fikirtepe, Nakkaştepe, Gültepe, Çeliktepe, eee, diye böyle, eee, tepeler geliyordu. Esentepe falan. Ama bunların hiçbiri tepeler değil. Tepelerin tamamı tarihi yarımadada bulunuyor. Ve, eee, en sonunda dedik ki gelin biz tepeleri size camiler üzerinden anlatalım. Çünkü Osmanlı her tepeye çok güzel bir cami yapmış. İşte birinci tepeye Sultanahmet'i, ikinci tepeye Nuri Osmaniye'yi, üçüncü tepeye Süleymaniye Camii'ni, dördüncü tepeye gittiğinizde Fatih Camii'ni görüyorsunuz. Beşinci tepede Çarşamba'da Yavuz Sultan Selim Camii var. Altıncı tepeyi sorduğumuzda bir ipucu veriyoruz. Diyoruz ki büyük aşkın kahramanı için yapılan, herkes böyle koro halinde Mihrimah Sultan diyor. Fakat yedinci tepeye gelince kimse bilemiyor. Çünkü yedinci tepe aslında Cerrahpaşa ve orada da e, Haseki Hürrem Külliyesi e, bulunuyor. Ya hazır bu yedi tepe çok ilginç bir konuyken e, bir de yedi kutsal rakam ya, hep Sacred Seven diyorlar, kutsal yedili e, diyorlar.
Evet.
Biz en iyisi yedi e, kitaplık bir seri haline getirelim e, dedik ve e, ben zaten daha önce yirmiden fazla İstanbul kitabı yazmıştım. Elimizde çok ciddi bir malzeme vardı. Bunları bir harmanlayalım, çocuklara uygun bir dille kitaplar haline getirelim e, istedik. Öyle çıktı değil mi Serda?
Evet.
Aslında evet, çünkü, eee, sıkıntımız şu, biz görüyoruz ki maalesef Saffet'i dinlemeye gelenlerin pek çoğu Saffet'in anlattıklarını ilk kez dinliyormuş gibi, eee, izliyorlar ve ağızları açık seyrediyorlar. Eee, oysa ki Saffet'in anlattıklarını biz okul hayatımızda da gördük. Didaktik anlatılıyordu belki ama, eee, derslerde gördük, okuduğumuz romanlarda bir parça gördük, televizyon dizilerinde, filmlerde gördük. Ama, eee, rafine bir araya getirilmiş hali yok. Böyle puzzle'ın parçaları gibi. Üstelik de Televizyon programımızda e, örneğin Saffet'le yaptığımız dokuzuncu yılı, dokuzuncu sezonu bitiyor değil mi?
Evet.
Ee, devam eden programımız bir seyahat programı. Hem Türkiye'yi hem İstanbul'u hem e, dünyayı anlattığımız bir televizyon programı. Kaç kere ödül aldık? on beş, on altı kez
Ee, on altı oldu ödül sayısı.
Ayrıcalıklı rotalar değil mi?
Ayrıcalıklı
N T
ayrıcalıklı
rotaların ve
V'de.
rota.
Ben de her zaman
otuzdan,
Evet, evet.
izliyorum. <laughs> Çok çok teşekkür ediyorum.
otuzdan fazla ülkede çekim yapmışız. Bu çok büyük bir rekor.
Oo, çok büyük.
Çünkü yurt dışına çekim yapmak, deplasmanda olmak büyük bir, e, problem.
Tabii.
E, ve yetmişten fazla bölüm çekmişiz. Tabii Türkiye'den de çok güzel, e, bölümler var ayrıcalıklı rotalarda.
Evet.
E, dolayısıyla onun da çok büyük bir katkısı oldu bu fikre.
Yani sıkıntımızı, daha doğrusu tespitimiz şu. Her yaş grubunun ayrı şekilde aynı konuyu anlama e, şekli var ve okuma, okuduğundan zevk alma şekli var. Bizim televizyon programımız ister istemez bir belgesel. Onun bir e, üslubu var. Saffet konuşuyor ama e, yine de e, bir konuşma dili kadar yakın değil. Benim Instagram hesabım Serda Büyükkoyuncu Instagram hesabı gene çok bilgi veren ama çok eğlenceli bilgi veren, komik günlük hayatımızda konuşma diliyle anlatılan metinler. Çocuklarsa daha özellikle günümüz çocukları daha maceralarla, daha böyle esrarengiz olaylarla, gizemlerle öğrenmekten hoşlanıyorlar.
Doğru.
Aynı konuyu e, değişik üsluplarda, örneğin büyükler için anlattığınız bir üslubu çocuğa verdiğinde çocuk ondan sıkılıyor. Hele de ders olursa daha da sıkılıyor. Ama bizim amacımız önce bu kitabı okuyup o kitabın içinde kaybolmalarını sağlamak. Bu Yedi Tepe'de geçen her e, bölümde İstanbul'un e, bir sırrını çözmeye çalışıyorlar. Sonra da e, çocuklarla beraber e, Şerefiye Sarnıcı'ndan başlayıp Gülhane'nin oralarda biten anne babalarla birlikte ailemle geziyorum diye bir projeyle bunu tamamlamak istedik. Yani çocuklar önlerine üç tane yol çıkıyor. O yollardan hangisine gideceklerini şifrelerle bulmak zorundalar. Ee, yol boyunca karşılarına çıkan binalar, yapılar, pencere sayıları, çarşı, külliyenin işte demir parmaklığında ne olduğu ya da bizim hipodrom dediğimiz Sultanahmet'in arkasındaki dikili taşlarda değişik şifreler bula bula ve oraları anlata anlata anne babalar, hatta anne babalar çocuklardan daha heyecanlı yarışıyorlar.
Doğrudur.
Birbirleriyle yarışıyorlar.
<laughs>
Ee, en doğruyu bulacağım diye ya da çocuğu geç kalırsa onlara kızıyorlar. Oğlum nasıl bilmezsin bunu? Bak demin söyledi ya Serda abin sana <laughs> gibi e, atışmalarla devam eden ta Gülhane'ye kadar giden ve sonrasında orada elde ettikleri verilerle karşılarına sorular çıkıyor. O sorulara verdikleri doğru cevaplarla şifre oluşuyor. O şifreden de işte mev- muhteşem hazine sandığımızın şifresi oluyor ve e, kapağı açıldığında onları bekleyen sürprizlerle karşılaşıyorlar.
Hmm.
Ama aslında kitabımız sadece çocuklar için değil, çocuklarına kitap okuyan anne babaların da İstanbul'u tanımaları, sevmeleri. Maalesef ki günümüzde şunu görüyorum, e, pek çok anne baba çocuklarına isim verirken bile ilerideki hayatının yurt dışında olacağını planlıyor. Herkesin de maalesef genç jenerasyon anne babaların günün birinde İstanbul'u terk etmek gibi bir hayalleri var. Oysa ki İstanbul emsalsiz bir şehir. Dünyanın Kaç ülkesine gittim dedin?
Eee, yüz kırk yedi ülkeye gittikten sonra bunu çok net olarak söyleyebilirim ki İstanbul bence dünyadaki en güzel şehir. Ha şimdi, e, bizi belki seyredenler diyecek ki e, zaten Türkler seyrediyor, Türklere de bunu söylemesi gerekiyor.
Değil. Herkese söylüyoruz.
E, hep şunu söylüyorum, e, İstanbul Hakkında Her Şey kitabımın girişinde de, e, yazdım ki o kitap, e, İstanbul'la i-, ilgili kült bir kitaptır.
<laughs>
seksen beşinci baskısını yapıyoruz şu anda. Bu da bir rekordur Türkiye için. Her şeye rağmen dünyanın en güzel şehri olduğuna inandığım İstanbul'a ithaf ediyorum bu kitabı diye yazmıştım.
Gerçekten.
Onun iste-, içini istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Çünkü İstanbul'da yaşamak zor değil ama her güzelliğinde bir bedeli var. Aynı gülün dikeni olduğu gibi. Biz de bence bu dikenlere katlanmalıyız ki o gül her daim bizimle olsun, kokusunu hep içimize çekelim, o görüntüsüyle, e, mutlu olalım diye.
Tabii.
E, İstanbul'un gerçekten çok sıra dışı olduğuna inanıyorum. Bir kere içinden deniz geçen, e, tek şehir, iki kıta üzerine kurulu tek şehir. Bir yanda Roma var, bir yanda, e, Bizans yani Doğu Roma var, Osmanlı İmparatorluğu var. Böyle üç tane imparatorluğun eserlerini bünyesinde barındıran bir şehir. Coğrafi olarak baktığınızda ben mesela köprülerden geçerken gördüğüm manzarayı dünyada hiçbir yerde, e, göremiyorum.
Bir de bir şey daha var Saffet.
Buyurun.
Biz tabii turist olarak gidiyoruz. Londra'ya gittiğimizde sadece o majör yerleri geziyoruz. Ee, Paris'e gittiğimizde en turistik yerleri görüyoruz. Oysa ki arka taraflarında onların da büyük şehir, metropol olmaktan kaynaklı inanılmaz problemleri var. İstanbul'dan çok da farklı değiller. Bir kere ülkeler çok kozmopolit oldu. Hiçbir ülke sadece kendi vatandaşlarıyla yaşamıyor. Dünyanın her yerinden turistler geliyor. Sevseniz de sevmeseniz de para bırakıyorlar ee, ve buna katlanıyorsunuz. Onların getirmiş olduğu zorluklar var, tamam. Ee, ülkede yaşamanın getirdiği zorluklar da var. Ama biz tabii İstanbul'da yaşadığımız için sadece İstanbul böyleymiş gibi düşünüyoruz. Sadece İstanbul'da trafik varmış gibi, sadece İstanbul'un nüfusu yoğunmuş, sadece İstanbul'un havasının kirli olduğu gibi bir kanı var. Yo, dünyanın her yerinde aynı problemler var.
Birçok metropolde öyle. Doğru söylüyorsunuz. Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten İstanbul aşıkları olarak çocuklarımızın da bu şehre olan aşkını artırmak adına, tarihini, kültürünü en güzel şekilde öğretmek adına bizlere bu eserleri kazandırdınız. Turlarınızla bizlere böyle rehberlik ediyorsunuz. Ben e, sizlere kendi adıma İstanbul aşığı bir eğitimci olarak, bir baba olarak çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Ee, bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. Serda da ben de sosyal medyayı çok sıkı kullanıyoruz.
Evet.
Ee, bu kitaplarla ve yapacağımız turlarla ilgili duyuruları da hem Saffet Emre Tonguç hem Serda Büyükkoyuncu hesaplarından hem de Ailemle Geziyorum'dan, e, takip edebilirler. Tabii sizin okullarla yapacağımız, vizyon kolejleriyle yapacağımız, e, etkinliklerde sizin, e, Instagram hesabınızda yayınlanacak.
Evet, ben de kendim e, yapacağım paylaşımlarda bunlarla alakalı bilgiler paylaşacağım. YouTube kanalıma konuk olduğunuz için, harika bilgiler paylaştığınız için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.